Okuma imkanı bulamayan gariban, fakir, fukara çocuklarının kısa yoldan mesleğe atılıp geçimini sağlamak adına işe başladıkları ve günümüze kadar geldikleri bir olgudur çıraklık. Şimdi çıraklık deyince şu algılanıyor. Sanki yeni işe başlayacak bir çırağın bir sonraki dönem haklarıyla alakalı görüşüyormuşuz gibi. Değil arkadaşlar. Şu anki konuştuğumuz çıraklık mevzu yıllar önce başlayıp, bundan kırk yıl önce başlayıp insanların yağmur demeden, çamur demeden akranlarının tatillerde falan yerlerde gezerken fakir fukara çocuklarının yağın pasın içerisinde üslübüyle arabanın altında çalıştığı bir dönemdir o çıraklık dönemi. Şimdi o insanlar çalışa çalışa kırk yıl prim ödeyip günümüze geldiler. Emekli olacaklar, o staj dönemini kapsamıyoruz diyorlar. Ama bu insanlar fiili olarak çalıştı. Ve şu an geldi, kimi iş yeri sahibi, kimi hala işine devam ediyor, kimi şirketleşti, şirket kurdu, büyüdü ama sorun aynı. Şimdi o dönemdeki staj dönemindeki durum kısa vadeli sigorta kolunda gösterilmesi sadece iş kazasıyla alakalı sigortalanmasından kaynaklanıyor. Halbuki şu an olması gereken onların sigorta başlangıcı gösterilip sigorta dönemindeki sürelerinde borçlandırılarak bu işi çözmeleri gerekiyor. Ama şu an ısrarla mağdurları dile getirmemize rağmen maalesef herhangi bir adım atılmıyor. Ne deniyor? Çırakların diyor müjdesi olmaz. Ya sizin o çırak dediğiniz bugünkü iş adamları, bugünkü esnaflarımız, bugün sanayide çalışan insanlarımız sadece haklarını almak istiyor. Ödedikleri primin karşılığını almak istiyor. Burada olağanüstü bir talepleri veya olağanüstü bir şekilleri yok bu insanların. Sadece bir kanun çıkarılarak o dönemi başlangıç sayıp bunu emeklilik kesene yatırılmadığı için o dönemle alakalı bunun ücretini ödeyip, bunun bedelini ödeyip buradan emekli olmanın mücadelesini veriyor bu insanlarımız.